Sen herhalde normal değilsin ya. Bilerek mi yapıyorsun? Ne işiniz var burada?
Ne diyorsun ya? Normal olmayan sensin. Çağırdın geldik. Azarlanacağımı bilsem gelmezdim zaten.
Çağırdın geldik mi? Ben mi çağırdım sizi?
Evet, asistan aradı, bir araba gönderiyoruz dedi. Ben de özür dileyeceksin falan sandım, ne bileyim.
Ayşe sizi aradı öyle mi?
Evet.
Sizi araba çağırdı.
Aynen Ayşe de öyle dedi. Biz de çıktık geldik. Ne bileyim ben ya, yeter gideceğim ha.
Tamam, ben işin aslını öğreneceğim. Seninle konuşmamız daha bitmedi.
Ay konuş ya, lütfen konuş. Anca konuşuyorsun zaten. Hadi çekilebilirsin önümden. Ay.
Neyse kalın burada. Gözün Kayra'nın üzerinde olsun. Dikkat çekmemeye çalış.
Kalın burada diyor ya. Yok yüzecektik.
Ayşe, baksana bir.
Doğum günü hediyeleri nasıl?
Güzel. Arkadaşım bana en sevdiğim Lego aldı.
Güzel.
Ona araç göndermem gerektiğini unuttuğumu söyledi. Ben de...
Böcek? Sen yine yaramazlık mı yaptın?
Evet.
Annen nerede?
Bilmem.
Yanlış bir şey mi yaptım Nejat Bey? Yani ben... Ya ben gerçekten sandım ki siz...
Yok yok yok, senlik bir şey yok. Ben anladım durumu.
Tamam Nejat Bey.
Sen insanlarla ilgilen. Gel bakalım böyle. Evet küçük hanım, seni dinliyorum.
Kızacak mısın bana?
Ben sana kolay kolay kızmam biliyorsun ama beni çok zor duruma düşürdün. Niye yaptın böyle bir şeyi?
Annem gidecek diye korktum.
İyi ama biz annenle konuşup anlaşmıştık.
Anlaşmadın. Annemden özür bile dilemedin. Annem azıcık sevinsin diye ben de böyle yaptım. Onun suçu yok. Benim suçum. Ona kızma, bana kız.
Anlaşıldı.
Burada baya baya tartışıyorlardı.
Yaklaş demedim mi kızım? Sana hiçbir şey duyulmuyor.
Siz söyledikten sonra yaklaştım ben de.
Ya sen bana 200 bin lira verdin diye sürekli bağırıp çağıracak mısın ya?
200 bin lira mı vermiş ona? Niye?
Bilmiyorum ki.
Devamı nerede bunun?
Devamı yok çünkü o sırada telefon elimden düştü ve az kalsın yakalanıyordum. Ben de çekemedim.
Demek Nejat bu kadına 200 bin lira verdi, öyle mi? Kızım 3 ay diyorsun, 3.
Abi ne yapayım, mecburdum. Ne yaptıysam kahveyi kurtarmak için yaptım Burcu.
Bilmiyorum Suna, hiç aklıma yatmıyor bu iş.
Bir dakika, bir dakika. Onlar fıstıklı mı?
Bilmiyorum.
Neyse, çilekli bir şey olmaz.
Niye gülüyorsun?
Ya şimdi küçücük kız senin asistanını aradı kafaladı, öyle mi?
Maalesef öyle. Ya bu çok fena bir şey oldu iyice. Ne yapacağım ben bunu bilmiyorum ki.
<laughs> Ben de hiç bilmiyorum vallahi. Nejat Bey, gülebiliyormuşum.
Biz aslında gülmeyi seviyoruz ama sana o yüzümüzü gösteremedik maalesef.
Vallahi zamanınız daralıyor. Kaldı 89 gün. Artık bu süreçte ne kadar gülersiniz, ne kadar gülmezsiniz bilemeyeceğim.
Suna. Sağ ol.